Dediğimi yaptın mı şair?
Yaptım patron.
Şimdi anlayacağız bakalım Fırat Karabey dost mu yoksa düşman mı? Eğer buraya gelirse ne âlâ. Ama Zoka'yı yutarsa yazık. Baran'la soluğu diğer adreste alırsa kendi sonunu hazırlamış olacak şair. O yüzden şaircim, ben iyi sürprizler kadar kötü sürprizleri de severim. Karabey kuzenleri diğer adreste çok büyük bir sürpriz bekliyor şair.
Ben bu Fırat'a pek ısınamadım patron. Bence buraya gelmeyecek. Diğer adresteki kötü sürprize razı olacak mecburi.
Çok peşin hükümlüsün şair. Çok. Ben her zaman insanlara bir şans daha vermeyi severim. Bakalım Fırat Karabey bu şansı değerlendirebilecek mi? Günahına girdin çocuğum bak.
Geciktin mi?
Yo. Tam da vaktinde geldin. Hem de doğru adrese.
Başka bir adres mi vardı?
Yok canım. Elinde koyduğun gibi buldun ya. Onu takdir ediyorum.
Sağ ol.
Ne suratsız kız değil mi ya? Sevimsiz şey.
Aynen, ne gıcık kız ya.
Bana bırak gel. Gel. Hanımefendinin özür dileyin hemen.
Ne münasebet, niye özür dileyecekmişiz?
Yaptığınız kabalıktan dolayı.
Hani biz kaba insanları servis yapmıyorduk? Konu Selma olunca iş değişti tabii. Uyuz oldum ben kıza, uyuz. Asıl uyuz o da tabii görene göre değişir. Gıcık şey.
Ya sanki terk edilmiş konak ha. Ya nerede bu millet? Kesin bir iş çeviriyor bunlar.
Kızım sen gir, ben geliyorum. Aklından bile geçirme Hasan.
Ne yaptın Sabiha Hanım? Neyi geçirmişim aklımdan?
Ben senin ciğerini bilirim. Ama bitti artık. Buraya kadar.
Ya bir dünya işim vardı benim. Gitti canım telefona.
Ne oluyor burada?
Oğluna sor.
Hasan, sen yine ne işler çeviriyorsun bu kadınla?
Ya benim bir şey çevirdiğim yok ana. Hanım kadın dedik ama yok vallahi. Deli midir nedir? Ya ana sen de kim ne delilik yapsa hesabını benden soracaksın ha. Oh ne ala memleket.
Hasan!
Patron.
Efendim baba.
Sevkiyat ne durumda Cevahir? Bir yaramazlık yok ya.
Merak etme baba. Her şey yolunda. Aracın gelmesini bekliyoruz.
Bak Cevahir, bu senin son şansın. İlkinde yakayı ele veriyordun neredeyse. Bunu da beceremezsen başına gelecekleri biliyorsun.
Biliyorum.
Baya baya bir toparladık ha.
Vallahi iyi oldu ya ama çok mahcup oldum sana. Yorduk buraya kadar da.
Yok canım, benim için de iyi oldu. Gerçi çorba biraz değişik oldu ama.
Sorma ya. Elinin ayarı kaydı herhalde. Ya normalde çorbaları müteşem oluyor ama anlamadım. E biz sana dedik başka bir şey ikram edelim diye sen kabul etmedin.
Başka zaman artık.
Tamam nasıl istersen. Her zaman beklerim. Ah. Cevo hoş geldin, yenge hoş geldin.
Hoş bulduk.
Cevo ortağım. Cevriye yenge, Cevriye yenge.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Size hep bahsediyordum ya Selma diye. O Selma bu Selma işte.
Ha Semra. Ay Selma ya. Akıl mı kaldı bende de vallahi. Tabii tabii bahsediyordu, duyuyorduk adınızı öyle.
Öyle mi?
Ha, öyle öyle.
Neyse ben artık müsaadenizi isteyeyim. Daha sonra görüşürüz.
Tabii. Tamam ben eşlik edeyim sana. Gel.
Fikriye ablaya bak sen ya. Vallahi hiç boş durmamış.
Fikriye ablama.
Ay kocam ya hatırlamadın mı? Bu Selma var ya Fikriye'nin gelin adayı. Oo, unuttun tabii. Ha? Fikriye ablaya bak sen ya. Selma'ymış demek. Harun yoksa bu kız için mi döndü?